Varikosel ameliyatı ile varikosel etkisi ortadan kaldırılmasını takiben testisi terk eden kirli kan artık reflü olmayan normal toplar damarlardan testisi terk edeceği için yavaş yavaş testis üzerindeki toksik madde varlığı ve ısı artışı ortadan kalkmaya başlayacak. Sağlıklı sertoli hücrelerinde sperm üretimi normale gelecektir. Bir kök hücresinden bir sperm oluşum süreci yetmiş iki yetmiş dört gün aldığı için varikosel ameliyatı etkisini en erken üç ay sonra görmeye başlarsın. Bu nedenle üçüncü ay ve altıncı aydaki değerlendirmelerde sperm kalitesinde artış görülebilir. Varikosel ameliyatı sonrasında yüzde yirmi hastada sperm sayısında değişiklik olmayabilir. Ama daha kaliteli spermler üretilir. Yapılan çalışmalarda dokuzuncu ayda gebelik oranlarında artış tespit edilmiştir.